Böyle yapmamız gerekiyor. Takdir
İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE Meclisi'nden cemevleri için yeni bir karar çıktı.
Örneğini görüyoruz. Farklı tasarımlar
Mecliste oy çokluğuyla cemevlerinin imar planına ibadethane olarak işlenmesine karar verildi.
Sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bütçe
İZMİR BÜYÜKŞEHİR BELEDİYE Başkanı Tunç Soyer karar üzerinden kamu vicdanı vurgusu yaptı.
Ben değil bir ay, bir dakika daha ertelememize hak olmadığını düşünüyorum. Bizim asıl dayanağımız hukukiliğin temeli olan kamu vicdanıdır. Yani biz kamu vicdanının gereğini yerine getirmiş oluyoruz.
Karar Alevi Bektaşi toplumunun temsilcileri tarafından memnuniyetle karşılandı.
Cemevi'nin de Büyükşehir Meclisi tarafından kabul edilmesi bizim için anlamlı.
Tunç Soyer Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Burada emeği geçen, bütün vicdanını gerçekten yeniden yoklayan, vicdan olarak ehli vicdan olanlara çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Bize ait olan bir hakkın yasayla bize verilmesini beklemek üzücü. Ancak bu hakkın belediyemiz tarafından gündeme getirilip bize bu hakkın tanınmış olması da sevindirici.
Meclisin bu kadar duyarlı olması ve bize sahip çıkması bizi yürekten sevindirmiştir.